Amerika dünyayı yönetmek için medyasına güvenir. Ve diğer medyaları satın alma gücüne güvenir. Şimdi şu anda dünyayı siyasi partileri satın alarak yönetiyorlar. Yani bir partinin iktidara geldiği zaman Müslüman Partisi, Komünist Partisi veya Liberal Partisi olması hiç fark etmez. Çünkü o parti nerenin partisi olursa olsun satın alır.
Yani satın alma dediniz, para.
Bayağı parayla, tabii tabii parayla satın alırlar. Yani öyle bir beslerler ki sen onların partisi olur, onların düdüğünü çalarsın. Halk bir komünist partisini iktidara getirdim sanır. Halbuki <laughs> gelen parti onlarındır. Ya bir Müslüman partisini iktidara getirdim sanırsın. Geride onların dediklerini yapar. Bu herkesin başına gelebilir bir olay. Şimdi dünyada budur. Mesela e, Yugoslavya'yı böyle dağıttılar. Rusya'yı böyle dağıttılar. Yani sırayla gidiyor. Bizi de işte böyle dağıtmaya uğraşıyorlar. Yani şimdi demokrasiyi kullanıyor, medyayı kullanıyor, siyasi partileri kullanıyor, bir de sivil toplum kuruluşlarını kullanıyor. Sen zannediyorsun ki memlekette demokrasi oluyor. Hayır, onların hepsi örgütlü. Belirli bir maksada doğru götürüyorlar seni.